Merhaba, bu dersimizde de araçlar paletimize devam ediyoruz. Ee, öncelikle e, burada çalışma alanımızı belirlediğimiz Artboard Tool'dan bahsediyoruz. Artboard Tool'u seçtiğimizde e, çalışma alanımızın çevresinde kesikli çizgiler görüyorsunuz. Belli bölmeler, bölümlerde de şöyle küçük karelerimiz görüyorsunuz. Köşelerinden tutup serbest olarak büyütüp küçültebildiğimiz gibi çalışma alanımızın, e, sayfamızın sağ üst köşesinde W ile çalışma alanımızın enini, H ile çalışma alanımızın boyunu belirleme şansına sahibiz. Önce W'ye biz yirmi yazalım. H'ye de yüksekliği de yirmi yazalım. yirmiye yirmi gördüğünüz gibi çalışma alanımızı belirledik. Çalışma alanımızın boyutlarını bu şekilde ayarlayabiliriz. Eğer istersek de araçlar paletimizde Artboard Tool veya Shift O kısa yoluyla ulaşmamız mümkündür. Çıkmak istersek de siyah okumuz yani Selection Tool'a veya kısa yol V'ye bastığımızda çalışma alanı sekmemizden çıkarız. Hemen El Hand Tool'a geldiğimiz zaman bakınız H harfiyle gelebiliriz. Hand Tool'a geldiğimizde çalışma alanımızı faremizin sol tuşuna basarak istediğimiz bir bölüme götürmemiz mümkündür. Şöyle bir örnekle gösterelim. İyice yaklaştık. Bakınız çalışma alanımızı çok yakından çizerken daha net görmek adına sayfamızda dolaşmamıza yardımcı olacaktır. Ancak e, Hand Tool'un e, kısa yol tuşu olarak boşluk tuşuna uzun uzun basarak herhangi bir araçtayken de geçici olarak Hand Tool'a ulaşmamız mümkün olmaktadır. Örnek, Pen Tool'a bir çizim yaptığımızı farz edelim. Boşluk tuşuna basılı tutarsanız geçici olarak Hand Tool aktif olacaktır ve siz istediğiniz yerde gezeceksiniz ve daha yakından çalışmanızı gözleyebileceksiniz. Boşluk tuşunu bıraktığınızda e, önceki çalıştığınız aracınız tekrar aktif olarak kullanılmaya başlayacaktır. Ve yine Zoom Tool'umuz var. Kısa yolu Z'dir. Zoom Tool'a bastığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> ekranda yaklaşma şansına sahipsiniz. Alt tuşuna bastığınızda ve farenizi tıkladığınızda da ekranda uzaklaşmaktasınız. Çalışma alanımızda en altta bulunan e, renk ayarlarını yaptığımız e, kısım yer almaktadır. Burada e, çizdiğimiz çizimin renklendirilmesi için büyük bir kare, fill komutu, fill kısmımız yer almakta. Burada çizimimizin dolgusunun renkli olup olmadığına karar verir.
Orada yanı altında yer alan içi boş, ortası boş karemizde kontür rengini ne olacağını ayarladığımız kısım yer almaktadır. Ayrıca onların alt kısmında yer alan şu bölüme tıkladığımızda da ayarlarımızın dolgu rengi beyaz, kontür rengimizi siyah olarak otomatik olarak ayarlayabilmektedir. Ayrıca e, dolgu rengini kontüre, kontür rengini dolguya aktarabilmek için de üstteki şu çift taraflı yamuk okumuza tıklamamız yeterli olacaktır. Çizim yaptığımız sırada e, dolgu rengimizin boş olması önemlidir. Altta çizdiğimiz bölümü görebilmemiz açısından e, çalışma alanımızın zıt renginde de bir kontür seçersek nasıl bir çizim yaptığımızı takip edebilmemiz bizim için önemlidir. Dolgu renginin olması veya olmamasının ayarını dolgu rengimizi üzerine tıklayarak ön kısma taşırız ve altta sağ taraftaki e, kırmızı eğik çizgimiz vardır. None seçeneğimiz. Bunu tıkladığımızda eğer karemizin içinde şu şekilde kırmızı bir çizgimiz varsa bu şu demektir. Çizgi, e, çizimimizde zemin rengi kullanılmayacaktır. Kontür rengimiz e, bakınız şu an siyahtır. Şimdi seçelim. <clears throat> Bakınız şu an zeminimiz sarı. Kontür rengimiz yok. Kontür rengimizi siyah verdik. Bakınız şöyle siyah kontür rengimiz var. Zemin rengimizi öne aldık ve None seçeneğimizi tıklayıp içini boşalttık. Gördüğünüz gibi şu an siyah kontürümüz mevcuttur. Eğer biz istersek kontürden e, alıp rengimizi şu üstteki yamuk oka tıklayarak rengimizi e, kontüre veya zemine taşımamız mümkün olacaktır. Dersimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.